Evet arkadaşlar, iki bin yirmi dört yılının ilk bedelli askerlik celbi olan Şubat celbi ile alakalı hazırlamış olduğumuz video ile karşınızdayız. Şubat celbi evraklarını ne zaman alacak, ne zaman askere gidecek, ne zaman çıkacak, yemin töreni ne zaman, giderken neler götürmesi gerekiyor, bu gibi soruların hepsine bu videoda değineceğiz arkadaşlar. Sizler de kanalımıza destek olmak adına videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi dört yılının ilk celbi Şubat ayı ile beraber başlıyor. İlk gidecek arkadaşlarımızın sevk tarihi sekiz Şubat arkadaşlar. Evrak alma başlangıç tarihiyle başlayacak olursak otuz otuz biri gibi sizlerin evrak alma başlangıç tarihiniz olacak arkadaşlar. Bu tarihten itibaren sevk tarihi olan sekiz Şubat'a kadar sevk evrakınızı E-Devlet'ten veya askerlik şubelerinden alabilirsiniz. Alacağınız sevk evrakı renkli çıktı olmasına gerek yok. Siyah beyaz çıktıyla alıp beraberinde kimliğinizle beraber askere gidebilirsiniz arkadaşlar. Giderken mutlaka yanınızda sevk evrakı olması gerekiyor. sekiz Şubat'a kadar sevk evrakınızı almış olmanız gerekiyor. sekiz Şubat'ta sizlerin sevk tarihi olacak arkadaşlar. Sevk tarihi ne demek? Sevk tarihi sizlerin resmi olarak askerliğe başladığınız tarih arkadaşlar. Sizler resmiyette sekiz Şubat itibariyle asker oluyorsunuz. Ancak katılış tarihi ve sevk tarihi arasında bir fark var arkadaşlar. Sizlerin alacağı sevk belgenizin üzerinde katılacağınız tarih yazacak. Yani sizler sekiz Şubat'ta sevk tarihiniz olduğunda on veya on birinde katılacağınız tarih yazacak arkadaşlar. Yani yol izni sekiz yüz kilometre altı için bir gün, sekiz yüz kilometre üstü için iki gün arkadaşlar. iki gün yol izni olan arkadaşlarımız pazar günü, bir gün yol izni olan arkadaşlarımız da cumartesi günü birliklerine katılmalı. Sevk tarihinde askere gidersem askerlikten düşer mi? Cumartesi pazar gidenlerden önce çıkar mıyım diye sorular gelecektir. Burada maalesef cevabımız hayır arkadaşlar. Sizler sevk tarihinizde gidebilirsiniz ancak askerlikten erken çıkamazsınız, bilginiz olsun. Sizlerin sevk evrakınızda neler yazıyor? Sevk evrakınızda gideceğiniz birlik adı, katılacağınız tarih, yol ve iaşe bedeliniz, sınıfınız, bu gibi bilgiler yazıyor arkadaşlar. Katılacağınız tarih az önce de bahsettiğimiz gibi bulunduğunuz bölgeden gideceğiniz birlik sekiz yüz kilometre altındaysa bir gün, sekiz yüz kilometre üzerindeyse de iki günlük yol izniniz oluyor arkadaşlar. Bir gün yol izni olan arkadaşlarımız cumartesi günü, iki gün yol izni olan arkadaşlarımız da pazar günü birliklerine katılmalı.
Giderken yanınızda hangi evrakları götürmelisiniz? Sevk evrakınız ve kimliğiniz mutlaka olmalı. Bunların olmadığı dünyada içeriye giremiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden de yanınıza sevk evrakınızı ve kimliğinizi götürmeyi unutmayın. Eskiden aşı belgeniz vesaire de soruluyordu. Ancak son giden arkadaşlarımız artık bunların sorulmadığını bahsetti. O yüzden de sadece sevk evrakınız ve kimliğinizi beraber içeriye girebilirsiniz. Evet, Şubat celbinde askere gidecek arkadaşlarımız askerlikten ne zaman çıkacaklar? Buna bakacak olursak da arkadaşlar askerliğinizin süresi yirmi altı gün sürüyor. Net olarak yirmi altı gün. Sevk tarihinizden yirmi sekiz gün. Cumartesi veya pazar katılışlarda da yirmi beş yirmi altı gün oluyor arkadaşlar. Yani siz bu askerliğinizi yaptığınızda altı Mart gibi askerlikten çıkmış olacaksınız arkadaşlar. Cumartesi katılışı olanlar yirmi altı gün yapıyor. Pazar günü katılışı olanlar yirmi beş güne denk geliyor arkadaşlar. Kimse kimseden önce çıkmıyor. Herkes aynı tarihte askerliğini bitirmiş olacak. Burada şunu hatırlatalım arkadaşlar. Çalışan arkadaşlarımız bazen işe dönmeyi ne zaman olacağını soruyorlar. Arkadaşlar siz askerlikten çıktıktan sonra izinli olarak çıkıyorsunuz. üç gün boyunca hala askerliğiniz resmiyette devam ediyor. İzinli olarak dışarıya çıkmış oluyorsunuz. O yüzden de sizden askerlikten çıktıktan sonra yemin töreninizi yaptıktan sonra üç gün sonrasında askerliğiniz resmi olarak bitmiş olacak. Yemin töreniniz ne zaman ve kaçta? Arkadaşlar yemin töreniniz askerlikten çıkış gününüzle aynı tarihte oluyor. Yani sizler altı Mart'ta askerlikten çıkacaksanız yemin töreniniz de tam o gün oluyor arkadaşlar. O gün bazı birliklerde onda, bazılarında on ikide, bazılarında da üçte askerlikten yemin töreninizi yapıp çıkmış olacaksınız. Yemin töreninizi yapıyorsunuz. Daha sonrasında tekrardan birliklerinize dönüyorsunuz. Kıyafet değişiminiz oluyor. Kamuflajlarınızı teslim ediyorsunuz. Yatak nevresimlerinizi teslim ediyorsunuz. Komutanlarınızdan belgelerinizi alıyorsunuz. Son kez içtimanızı yapıyorsunuz ve Allah'a ısmarladık deyip çıkıyorsunuz arkadaşlar. Askere giderken arkadaşlarımızın birçoğunun sorduğu sorulardan bir tanesi de akıllı telefon ve askersel konusunu nasıl yapacağım? Arkadaşlar akıllı telefon her koşulda yasak. Yani sizler akıllı telefonunuzla askere gidebilir miyim diye sormayın. Çünkü bu yasak. Askerliğe gittiğinizde içeride sizlerin emanet edebileceğiniz, emanetçi diyebileceğiniz herhangi bir yer yok. O yüzden de içeriye girerken mutlaka telefonunuzu ailenize vesaire teslim etmeniz gerekiyor ya da onu hiç oraya kadar götürmemeniz gerekiyor. Tuşlu telefonlar tamamen serbest. Burada yanınızda kulaklık vesaire de götürebilirsiniz. Ama akıllı telefon kesinlikle yasak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Özellikle son dönemde böyle hudutlarda vesaire akıllı telefonlarla paylaşım yapanlardan dolayı da Milli Savunma Bakanlığı artık o bölgelerde de telefonları yasakladı. Normal dönem askerler bile onları te-, akıllı telefonlarını kullanamayacak. O yüzden de kesinlikle akıllı telefonlar yasak. Burada bilginiz olsun.
Askersel konusuna gelecek olursak da son dönemde gidenler bilir arkadaşlar, askersel artık kalmadı. Bunun yerine Milli Savunma Bakanlığı şöyle bir çözüm getirdi bu konuya. Çünkü gerçekten pahalı bir şeydi. beş yüz altı yüz T L para vermeniz gerekiyordu. Şimdi siz şöyle yapacaksınız. G S M operatörünüze gideceksiniz. Askere gideceğim dolayısıyla hattımı kısıtlı hatta çevirmek istiyorum diyeceksiniz. Sonrasında hattınızı çevirdikten sonra askere gidiyorsunuz, dönüyorsunuz. Tekrardan G S M operatörüne gidiyorsunuz ve hattınızı tekrardan ücretsiz bir şekilde normal haline döndürüyorsunuz arkadaşlar. Ancak bu kural geldikten sonra kapıda çok fazla sıkı kontrollerin olmadığını söyleyebiliriz. Giden birçok arkadaşımız normal sivil hatlarıyla beraber askerliğini yaptılar arkadaşlar. Burada hemen kısaca araya girmek istiyorum. Şubat celbinde askere gidecek arkadaşlarımız nereden ne alacağını bilmiyorsa asker kolisi nokta com'a bakmanızı öneriyorum arkadaşlar. asker kolisi nokta com'da hazır ve bütçenize uygun paketleri bulabilirsiniz. Uygun fiyatlı paketler istediğiniz adetlerde karşınıza çıkacak arkadaşlar. Birçok birliğin kıyafetleri birbirinden farklı renklerde. Bunları da öğrenmek için karıştırmamak adına sitemizi ziyaret etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Asker Kolisi aynı zamanda hepsi burada N on bir ve Trendyol'da da mevcut. Sizler tek tek almaktansa çok daha ucuz paketleri asker kolisi nokta com'da bulabilirsiniz. Aynı zamanda siz YouTube izleyicilerimize özel olarak da asker kolisi nokta com'da YouTube beş indirim koduyla beraber anında yüzde beş indirimi kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi dört yılının ilk bedelli celbi olan Şubat celbinden bahsettik. Giderken nelere dikkat etmeniz gerekiyor, ne zaman çıkacaksınız, ne zaman gideceksiniz, bunlara dikkat etmeye çalıştık. Sizler de sorularınız varsa aşağıda yorumlarda bizlere sorabilirsiniz. Bu gibi güncel gelişmeleri kaçırmamak adına bildirimleri açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Birçok bilgi almak isteyen arkadaşımızın önüne çıkması için sizlerin beğenileri çok önemli. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.